Sakatlığına bağlamıştı ama bir gün sonra Bartu'yu yine spor salonlarında gördük. Orada devam etti ama Turkcell'i o maçta yalnız bırakmıştı. Burada da Kaya sert vurdu. Kaleci bir tarafa, top bir tarafa. Bir birlik beraberlik var. Orta yerden bir şut, ikinci gol geliyor. Maça iyi kontrol. Şut denemesi başarılı değil. Yasin önünde kaldı. Yasin bir çalım attı geçti. Yasin köşeye. Çok klas bitirdi Yasin. Denedi olmadı. Atak sürecek. Sefa ortası. Arkada Cihan girdi araya. Kaleciye çarptı top. Göksu topukla pas. Enes iyi yere orta. Karşı karşıya pozisyonda topu ağlara gidiyor Emre. 3-2 oldu fark. Yasin alamadı topu. Tekrar kazandı Yasin. Önü boş vurdu ve topu ağlara gönderdi Yasin. Yine uzun bir top Enes onu açtı top. İkinci pozisyon top ağlara gidiyor gol. Farkı kazandırdı o topu. Oğuzhan yükseltti, kaleye yöneldi ve top ağlara gidiyor. İlginç bir gol. Maçı bitiren gol oldu 6-2.